Evet sayın seyirciler, Demir Adam şehri kaosa sürüklüyor. Bankaları yağmaladı, binaları bombaladı, ortalık birbirine girdi. Yetkililerden Demir Adam'ı durdurması için bir hamle bekliyoruz.
Oğlum sen de manyağın teki çıktın la. Bye bye.
Recep, şu anda şaka yapmanın zamanı değil.
Evet Recep, şakanın sırası değil. Şu hale bak ya. Ark reaktörünü takmış bir robota ve şu anda şehri resmen mahvediyor. Hemen bir şeyler yapmamız lazım. Tamam koçum, ben halledeceğim, bana bırakın. Siz hiçbir şey elinize sürmeyin.
Bence halkı da olaya dahil edelim, gelsin en azından bize yardım eder.
O iş bende dedim koçum, karışma, halledeceğim oğlum, bir bildiğim var la. Ben robotlardan anlarım koçum.
Evladım, ben sana bankayı soy dedim ama gidip de matbaayı soy demedim. Ne yapacağım ben bu kesilmemiş paraları? Ha? Bunlar hiçbir işimize yaramaz ki. Senin kafan karışmış. Sen suya falan mı girdin acaba? Devrelerin mi yandı? Anlamadım ki.
Ama efendim siz bana para dediniz, ben de size para getirdim.
İyi de evladım, para dedim yani, böyle kullanılan, hani markete gidip veriyorsun ya. Ben sana git tuvalet kağıdı gibi böyle matbaadan kağıt mı açar gibi, neyse tamam öğreneceksin, yetiştireceğim seni. <laughs>
Cidden çok bunaldım, çok sıkıldım. Kompleksliyim, agresifim. Granny, seni buldum mu ağzını yüzünü kıracağım. Evet, hiç affetmeyeceğim. Şimdi bu planörü de başıma bela etti örümcek adam ya. Allah'ım yarabbim, midem ağzıma girdi, kusacağım. Yemin ederim şu arama geldi, gırtlağımda şu anda. Ay, ay. Nerede ineceğim la ben? Acaba bu Granny cadısı nerede olabilir? Bu Granny cadısının robotu nerede olabilir? He tamam. Tamam, şu anda gördüm. Televizyonda gördüğüm yer buralarda, bu tarafa yakındı. Bu robot hala ortalığı karıştırıyorsa ben de onu karıştıracağım. Onun devrelerini bozacağım oğlum. Aklımda çok fena bir plan var. Anam ne oluyor lan? Öyle örümcek yine bana bozuk paraşütü verdin ya. Yemin ederim var ya, kafamın üstüne düştüm. Allah'tan yukarıda düşmedik ha. Yukarıda düşseydik parça pinçik olacaktık. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama siz şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilseniz abone olun. Ve bildirim zilini muhakkak açın. Tamam mı koçum? Hadi bakayım. Kardeşim in aşağı.
Ne oluyor abicim ya?
İn dedim oğlum, F B I. Bye.
Ne F B I kardeşim?
Anam bana doğru geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ne oldu galiba ezildi arkadaşlar. Evet ezdim, baya baya ezdim robotu ama geri kalktı oğlum, bu ne kadar güçlüymüş lan. Aman Allah, biraz daha geri geri gelelim dur. Robot şimdi senin işini bitireceğim koçum. Sen demek bankalardan milletin parasını çalarsın, insanların arabasına zarar verirsin. Al bakalım. Bye. Galiba ezdim bu sefer oldu. Dur bakayım ne oluyor lan? Kim vurdu? Oğlum sen niye bana vuruyorsun? Ben yapmadım bir şey. Aman Allah'ım, sırtımdan yaralandım. Oğlum bu robot bir şey attı bana. Anam.
Anam sırtım. Anam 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 anam. Oğlum çok pis vurdu la bu bana. Yemin ederim boyun fıtığı oldu ha. Aman. Aman nasıl eriyor? Dur bakayım. Ay, ay, kaçalım biraz. Heh, tamam çok güzel bir araba buldum. Selamünaleyküm kardeşim. F B I'den ben Recep in aşağı.
Abicim ne oluyor ya?
İn kardeşim, yine özel bir işimiz var ya. Evet şimdi şöyle şu arabayı şöyle çevireyim. Sonra o robot bozuntusunun içinden geçeceğim. Evet az kaldı. Hazırım. Bastım gaza ve Recep gücü adına al bakalım. Evet ne oldu la bu robot hala kalkıyor. Aha şu anda çıkamayacak. Tamam. Anam ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir şeymiş lan? Bu demir adam nasıl güçlü bir şeymiş arkadaşlar. Adam demir adamın ark reaktörünü çaldı, göğsüne taktırdı. Hala bir şey olmuyor buna. Kardeşim tamam teslim alıyorum. Beni teslim alabilirsin.
Efendim, ne emredersiniz?
Oğlum beni teslim alabilirsin diyorum ya sana.
Emirlerinizi yerine getirmek için hazır bekliyorum efendim.
Sen şimdi beni götürmeyeceksin mi la?
Nereye isterseniz götürürüm efendim. Ne yapmamı arzu edersiniz efendim?
Allah Allah. Sanırım devreleri yandı la bunun. Gel arabaya bin bakayım bir koçum. Sonra konuşalım.
Emredersiniz efendim.
Tamam sen şimdi uslu uslu otur arkada, tamam mı? Hiçbir yere kıpraşma. Dediklerimden başka bir şey de yapma.
Emredersiniz efendim.
Allah Allah, sabahtan beri içimde bir sıkıntı var, anlamadım gitti. Nerede kaldı bu çocuk ya? Umarım var ya şu robotu durdurmuştur arkadaşlar. Durdurmadıysa biz yandık, ne yapacağız bilmiyorum yani. Bütün hükümet, bütün polisler, bütün kolluk kuvvetleri hepsi bize yürüyecek ya. Olamaz, süper kahramanları suçlayacaklar. Oh, kahve de güzelmiş. Umarım Recep bir an evvel şu sorunu çözer.
Görmüş olduğun gibi robotçum benim arabama bindik. Çünkü diğer araba başka bir vatandaşındı. Anladın değil mi? İyi insan olmak lazım.
Doğru söylüyorsunuz efendim.
Tabii doğru söyleyeceğim oğlum. Herkes beni sever sever. Benim adım Recep İvedik koçum. Selamünaleyküm. Vay örümcek ne yaptın kanka?
Oo Recep hoş geldin. Ne yapıyorsun oğlum? Neredesin sabahtan beri?
Kardeşim bak sana kimi getirdim.
Aman Allah'ım. Recep bu ne iş?
Sıkıntı yok kardeşim. iki üç defa arabayla üstünden geçtim. Ondan sonra o da kendinden geçti. Şu anda beni efendisi sanıyor. Ben ben.
Ya Recep ilahi ya. Ciddi nasıl yaptın bu işi?
İki defa kamyonla üstünden geçtim. İki tane de arabayla vurdum. Robot bu hale geldi. Umarım anakartını yakmamışızdır.
Biliyorsun ki Recep göğsündeki ark reaktörünü almamız lazım. Yoksa demir adam nasıl şey yapacak biliyorsun yani. O da kullanıyor.
Tamam oğlum onu hallederiz. Dur şu işleri bir çözelim de.
Recep robotuna söylesene bizi götürsün Granny'e.
Hadi bakalım bizi Granny'e götür.
Emredersiniz efendim.
Bana bak, arabayı sen kullanıp uçurabilir misin?
Tabii ki uçururum efendim.
Aferin. Hadi bakalım örümcek yürü gidiyoruz.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Neyse ben de patronlar gibi arkaya bineyim bari. Ne yapayım?
Ya Recep hala neleri düşünüyorsun ya? İnan kafan nasıl çalışıyor anlamıyorum. Oğlum bir an evvel şu Granny'yi durdurmamız lazım ya. Yemin ederim bizi piyasaya madara etti. Rezil rüsva olduk. Aman Allah'ım ne oluyor?
Koçum yavaş yavaş ne yapıyorsun oğlum? Midem ağzıma geldi lan. Yediğim bütün lahmacunları çıkartacağım şimdi. Aman Allah'ım. Ay sushi sushi yedim bir de bak o da, o da ağzıma geldi. Böyle böyle yukarıya yukarıya. Yavaş oğlum yavaş.
Emredersiniz efendim.
Oğlum nereye götürüyorsun bizi lan?
Evet evet nereye gidiyoruz robot kardeş?
Oğlum sana cevap verir mi örümcek? Onun patronu benim. Neyi anlamadın ki?
Efendim Granny'nin yanına gidiyoruz.
Bana bak, bu emirleri sana Granny mi veriyordu koçum?
Hatırlamıyorum efendim. Geçmişe dair hiçbir izi hatırlamıyorum.
Tamam tamam boş ver. Hatırlaman da gerekmiyor. Aferin sen devam et dost doğru. Nereye gidiyorsun şimdi, bu dağın arkasından mı kadın?
Evet efendim, beni programladığı yer burasıydı.
Tamam hadi bakalım sen bizi götür hızlıca. Ama dikkat et bak. Benim midem bulandı, ağzıma geldi her şey yani.
Ay Recep yemin ederim var ya az evvel bir latte içmişim. Sütlü kusacağım birazdan. Ay daha fazla tutamayacağım. Oğlum nasıl bir şey lan bu? Nasıl bir araba kullanma bu? Ah ah kusacağım, midem ağzıma geldi.
Tamam oğlum örümcek dur. Yemin ederim var ya suratına sushi'yi fırlatacağım şimdi ha. Lahmacun da gelecek peşinden. Benim de midem kalktı. Neyse çok şükür düz yola girdik. Hadi bakayım oğlum götür bizi ya.
Az kaldı efendim.